Merhaba arkadaşlar, İsem Yayıncılığın Maliye Soru Çözümü'nde tekrar birlikteyiz. Kaldığımız yerden, yani kamu harcamaları sorularından devam ediyoruz. Diyor ki sorumuzda aşağıdakilerden hangisi kamu harcamalarının sınıflandırılmasında kullanılan sınıflandırma türlerinden biri değildir diyor. Biz kamu harcamalarımızı üçe ayırıyoruz ve bu şıklardan birinde bu yer almamakta. Şimdi kamu harcamalarımızı ayırırken biz üç tane sınıflandırma kullanıyoruz ve bu üç tane sınıflandırmamızın aynı, aynı zaman yanında değişik isimleri de var. İdari sınıflandırma benim kamu harcamalarımın içerisinde, yani sınıflandırmanın içerisinde yer alan bir sınıflandırma ve der ki idari sınıflandırma kamu harcamalarını kurumlara yönelik yaptığınız sınıflandırmadır. O yüzden ben idari sınıflandırmayı aynı zamanda kurumsal ve aynı zamanda şıkta da yer alan organik sınıflandırmada diyorum. Fonksiyonel sınıflandırma aynı zamanda işlevsel sınıflandırma olarak da kabul edilmekte ve der ki nasıl idari sınıflandırma sadece kurumlara yönelik sınıflandırmaya bakıyorsa fonksiyonelde, fonksiyonelde de hizmetlere yönelik yapılan bir sınıflandırma vardır. Yani idarede şöyle deriz, Maliye Bakanlığı harcaması deriz. Fonksiyonelde ise deriz ki mükellef hizmetleri harcaması deriz. Ya da işte Milli Eğitim Bakanlığı harcaması deriz idarede. Fonksiyonelde ise deriz ki eğitim hizmetleri harcaması. Burada bakanlık, kurum ve kuruluş önemliyken burada ne? Hizmet önemlidir. İktisadi sınıflandırmam aynı zamanda bilimsel ya da ekonomik sınıflandırmada diyorum ben bu sınıflandırmaya ve harcamalarla üretim arasındaki ilişkiyi gösteriyor. İşte yatırım harcaması mı yapıyoruz, işte cari harcama mı yapıyoruz, yoksa transfer harcaması mı yapıyoruz, bunlara ne kadar bedel ödüyoruz, onu gösterdiğimiz sınıflandırma olarak karşımıza çıkmakta. Ama hiyerarşik sınıflandırma diye bir sınıflandırmam kamu harcamalarının sınıflandırmasında yer almamaktadır dedikten sonra geçiyorum bir başka soruma. Kamu harcamalarının yaratmış olduğu faydalarının sürekli olup olmamasına göre yapılan sınıflandırma aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bu bizim için önemli. Faydaları sürekli olup olmamasına göre yapılan ayrım diyor. Dolaylı ve dolaysız harcamalar diyor. Verimli ve verimsiz harcamalar, adi olağanüstü harcamalar, işlevsel yapısal har- sınıflandırma, karşılıklı karşılıksız sınıflandırma ya da harcamalar olarak karşımıza çıkartmış. Şimdi bizim bu faydalarının sürekli olup olmamasına göre ayırdığımız sınıflandırma aslında adi ve olağanüstü harcamalar ya da Adiye olağan harcamalar olarak da kabul ediyoruz ya da olağanüstüyü fevkalade olarak da kabul ediyoruz. Diyoruz ki bir harcamanın faydası sürekli ise olağanüstü harcamadır. Bir harcamanın faydası süreksizse olağan harcamadır ya da adi harcamadır diyoruz. Bizim için sınıflandırma yaptığımızda faydaları süreksiz olan harcamalar olağandır. Çünkü her yıl genelde tekrarlanıyorsa bu harcamaların faydaları süreksizdir. Ama olağanüstü dönemlerde yaptığınız bütün harcamaların faydaları bize süreklidir. Olağanüstü dönemde bir deprem olduğunda yeniden inşaat yaptığınızda yaptığınız inşaatlar sağlamdır ve faydaları insanlara uzun sürelidir. O yüzden de fevkalade ya da olağanüstü harcamaların faydaları sürekliyken cari harcamalar gibi, işte personel maaşları gibi harcamaların faydaları süreksizdir. O yüzden de biz olağan harcamaları bütçe yılıyla sınırlı tutup her yıl tekrarlarken olağanüstü harcamaları uzun dönemli yapmaktayız dedikten sonra geçiyorum bir başka soruya. Diyor ki devlet tarafından eski bir bina alımı için yapılan harcama hangi tür kamu harcaması kapsamındadır? Şimdi bu devlet tarafından yapılan bir bina alımı için yapılan harcama aslında bir transfer harcaması. Ve transfer harcamaları normalde karşılıksız olarak yapılan bir harcama olarak karşımıza çıkmakta. Ama aralarında bir tane istisna var. Transfer harcaması olmasına rağmen karşılığı olan tek transfer harcamasıdır. Sermaye teşkili transfer harcaması. Şunu asla unutmayacağız. Transfer harcamalarını gerçek harcamalardan ya da diğer harcamalardan ayıran en önemli özelliği onun karşılıksız olmasıdır. Ancak o transfer harcamaların arasında karşılığı olan tek istisna sermaye teşkili transfer harcamasıdır. Ve devlet eğer eski bir bina alımı yapıyorsa, bunun için de para veriyorsa, yani sadece el değiştirmeye yarayıp karşılığında binayı aldıysa bu harcamam sermaye teşkili transfer harcaması. Burada bana bina yapımı deseydi, cari dönem içerisinde deseydi, benim yapacağım harcama yatırım olacaktı. Bina yapımı, cari dönem içerisinde alınan bina, yani daha inşaatı tamamlanmadan üretime devletin katkısının olduğu bir bina alımı ya da bir bina yapımı yatırım harcaması iken eski bina alımı bizim için sermaye teşkili transfer harcamasıdır. Hisse senetlerinin alımları gene sermaye teşkili transfer harcamasıdır. Devletin arazi ve arsa alması da gene sermaye teşkili transfer harcamasının içerisinde yer alır dedikten sonra geçiyorum bir başka soruma.
Diyor ki soruda aşağıdakilerden hangisi sermaye teşkili transfer harcaması kapsamında değildir diyor. Şimdi az önceki sorumdan biliyorum ki eski bina alımı sermaye teşkili transfer harcamasıydı. Arazi ve arsa alımı dedim. Gene bizim için neydi? Sermaye teşkili transfer harcaması. Kamulaştırma, devletleştirme. Benim için gene sermaye teşkili transfer harcaması. Çünkü özel kesimde olan bir mülkiyetin devlete ya da kamuya geçmesi kamulaştırma, devletleştirme olarak kabul edilmekte. Sadece yer değiştiriyoruz. El değiştirmeye yarıyor. Karşılığı olduğu için de sermaye teşkili transfer harcaması diyoruz. Ama eski bir hastanenin ısınma giderleri benim gerçek harcamam olarak kabul edilecek. Bu bir giderdir. Ben bunun karşılığında para ödüyorum ve hiçbir şey satın almıyorum. Mal ve hizmet üretmek adına yaptığım ya da mal ve hizmet kalitesini değiştirmek adına yaptığım işlemler olarak karşımıza çıkmakta. Isınma giderleri gerçek harcamalar olarak da ne yapıyoruz? Kabul ediyoruz. Cevabım C dedikten sonra da geçiyorum bir başka soruma. Aşağıdaki harcamalardan hangisi yatırım carileri olarak kabul edilir diyor. Yatırım ya da kalkınma carisi olarak da kabul ediyoruz biz bunları. Ve yatırım ya da kalkınma carileri aslında bizim gerçek harcamalarımızın kapsamında yer alan, gerçeğin içerisinde yer alan cari ve yatırım harcamalarının karması. Şekli olarak cariye benzer ama içerik olarak ya da dönem olarak yatırım harcamalarına benzediği için her ikisinin de adını alıp ortaya kalkınma carisi ya da yatırım carisi çıkmış. Ö S Y M'nin fazlasıyla sorduğu sorulardan bir tanesidir kalkınma carisi ya da yatırım carisi ve çok basittir. Kalkınma carisi ya da yatırım carisinin üç tane örneği vardır. Bunların biri eğitimdir, biri sağlıktır ve S G K'dır. Üçü kalkınma carisi ve yatırım carisi olarak kabul görmektedir. Ve bunlardan farkı, yani cari ve yatırımdan farkı şudur. Mesela cari her yıl tekrarlanır ama kalkınma carileri uzun dönemli olmaktadır. Yatırım harcamaları maddi sermaye stoğunu artırır ama kalkınma carileri mesela beşeri sermaye stoğunu artırır. İnsana yönelik yapılan her türlü yatırım kalkınma carisi olarak kabul edilmektedir.
Faydaları uzun dönemli olan ve insana yönelik yapılan beşeri sermaye stoğunu artıran tüm harcamalarım, eğitim, sağlık ve S G K harcamalarım benim için kalkınma carileri kapsamında yer almaktadır. Altyapı harcamalarım yatırım harcamasıdır. Cari harcamalarım her yıl tekrarlanan mesela personel maaşları gibi harcamalar benim için cari harcamalarıdır. Enerji harcamalarım gene yatırım harcamasıdır. Personel harcamalarım ki gene cari harcamalar kapsamında değerlendirilir. Dedikten sonra geçiyorum bir başka soruma. Diyor ki sorumda ekonominin genel dengesini ve kaynak dağılımını etkileyen harcamalar aşağıdakilerden hangisidir? Yani bana diyor ki mal ve hizmet karşılığında yapılan ya da üretime katkı sağlayan harcamalarım hangisidir diyor. Benim zaten harcamalarımda, yani bilimsel harcamalarımda sınıflandırma yaptığımda iki tane harcamam var. Bunlardan bir tanesi reel, diğeri ise transfer. İkisini birbirinden ayıran en önemli özelliği bunun karşılığı varken transferin karşılığı yok. Mal ve hizmet satın alırsın, mal ve hizmet satın almazsın transfer harcamalarında karşılığı varken karşılığı yoktur. Üretime katkısı varken dolaylı yoldan üretime katkısı vardır transferin. Ve bu yapılan harcamaların genel dengesini ve kaynak dağılımını etkileyen harcama tabii ki ne olacak arkadaşlar? Reel harcama olacak. Transfer harcamaların dolaylı yoldan etkilemesi var. E zaten transfer harcaması öyle olduğu için sosyal transfer harcaması içerisinde yer almakta. Faiz harcamaları tamamen bir transfer harcamasıdır. Çünkü karşılığı yoktur. E, cari harcamalarım da reel harcamalarım içerisinde yer almaktadır. Dedikten sonra bir başka soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.